Sevgili arkadaşlar merhaba. 9. sınıf 2. yazılı senaryomuza hoş geldiniz. İlk sorumuz fiziğin alt dallarından termodinamiğin uğraş alanını açıklayınız şeklinde sorulmuş. Tabi biraz genişleterek yazalım arkadaşlar biz burada. Termodinamik dalı ısıyı, sıcaklığı ve ısının maddeyle etkileşimini inceler. Rüzgar, yağış gibi atmosfer olaylarının incelenmesinde de yine bu alanın bilgileriyle yapılır. Soğutucular, buhar makinesi yani buharlı tren gibi, yakıtlı motorlar, kalorifer sistemleri ve benzeri bu daldaki bilgilerin uygulanmasıyla oluşturulmuş teknolojik ürünlerdir. Makine, meteoroloji ve havacılık mühendisliği ve benzeri dallar görevlerini yürütürken termodinamik bilgilerini en çok kullanan mesleklerdendir şeklinde böyle genel bir bilgi vermiş olduk. İkinci sorumuzda temel büyüklükleri yazınız şeklinde sorulmuş arkadaşlar. Temel büyüklükler tek başlarına yalnızca bir büyüklüğü ifade eden, birden fazla büyüklüğü içerisinde barındırmayan büyüklüklere temel büyüklük diyoruz. Bunlar totalde toplamda arkadaşlar 7 tane kısa muz ile formülize edilmiş. Kısa muz K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z zaman şeklinde arkadaşlar. 7 tane var toplamda ve bütün hepsinin genel özelliklerini sıralamış olalım arkadaşlar. Uzunluk L ile gösteriliyor. Birimi arkadaşlar, biriminin sembolü metre ve SI biriminde birimi metre ve ölçüm aleti şerit metre, cetvel veya mezura şeklinde ifade edilebilir. Yine kütle M, mes olduğu için M ile gösteriliyor. KG ile sembolü, kilogram SI birim sistemindeki birimi ve eşit kollu terazi yardımıyla ölçülüyor. Yine zamana baktığımızda time olduğu için saniye cinsinden ifade edildiği için S ile gösteriliyor. Birimi saniye, kronometre ile ölçülüyor. Yine sıcaklık T ile gösteriliyor ve SI birim sistemindeki sembolü K ve SI birim sisteminde yine birimi Kelvin arkadaşlar. Termometrede ölçüm cihazı. Yine akım şiddetine baktığımızda I ile gösteriliyor. Birimi amper. Sembol arkadaşlar A, ampermetre ile ölçülüyor. Işık şiddeti birimi kandela CD ile gösteriliyor. Fotometre ölçüm cihazı. Yine madde miktarına baktığımızda arkadaşlar birimi mol ve SI birim sistemindeki sembolü arkadaşlar sembolü, birim sembolü mol şeklinde ifade ediliyor ve N ile gösterilmiş oluyor ve ölçüm cihazı yok arkadaşlar. Ondan dolayı da burada genelde bu sorulur. Ölçüm cihazı olmayan temel büyüklük hangisidir şeklinde. Sadece siz bunları yazmanız yeterli arkadaşlar. Yani 7 tane temel büyüklüğü kısa muz formülü ile yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, bir küpün boyutları iki katına çıkarılırsa küpün kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı nasıl değişir şeklinde sorulmuş ve açıklayınız denmiş. Arkadaşlar Katıların dayanıklılıkları sıkıştırma ve gerilme kuvvetine karşı göstermiş olduğu dirençle ifade ediliyor. Ve burada bu direnç arkadaşlar boyutlarıyla ters orantılı. Yani boyutlarını artırdığınızda, mesela iki katına çıkarttığınızda dayanıklılığı yarıya inmiş oluyor. Yani boyutla ters orantılı. Mesela kerpiçten bir ev yapıldığını düşünün. Bu iki katlı yapabilirsin. Belki 3 katlı yapabilirsin ama 10 katlı yapamazsınız değil mi? Yine betondan atıyorum 100 katlı yaparsınız ama 200 katlı yapamazsınız gibi bunu abartabilirsiniz. Ondan dolayı da nesnelerin boyutları arttığında kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları azalmış oluyor arkadaşlar. Onun için bakın boyutunu ne yapıyoruz? İki katına çıkarıyoruz. Yani burası A, A, A iken boyutlarını arkadaşlar 2A, 2A, 2A yaparsak burada haliyle arkadaşlar dayanıklılığımız kesit alan bölü hacimle doğru orantılı. O zaman kesit alanı hacme böldüğümüzde arkadaşlar elde ettiğimiz değer buradaki dayanıklılığımız olmuş olacak. 1 bölü yükseklik olarak da ifade edilir. O zaman başlangıçtakine D1 diyelim dayanıklılığımıza. Kesit alan yani buradaki ağırlığı taşıyan alan olmuş oluyor. A kare bölü hacmi de arkadaşlar A küp olduğu için buradan karşımıza 1 bölü A. Bakın 1 bölü yükseklik çıktı. Yine ikincisine baktığımızda ikincisi de kesit alanı 4A kare arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hacmi de 8 A küp olduğu için bunları oranladığımızda karşımıza 1 bölü 2A çıktı. Bakın 1 iken 1 bölü 2 olmuş gibi düşünün. Yani ne yaptı? Dayanıklılığı yarıya inmiş oldu. İşte burada dayanıklılık yarıya iner şeklinde bir sonuca varmış olduk. Dayanıklılık yarıya iner arkadaşlar. Yarıya iner. Cevabımız bu olmalı. Dördüncü sorumuzda kılcallık olayına günlük hayattan iki örnek veriniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kılcallık ince kılcal kesitlerde sıvıların kohezyon ve adezyon kuvveti etkisiyle, ikisinin de tabii birbirlerine göre farkından kaynaklanıyor, etkisiyle ince kılcal borularda yükselmesi veya alçalması olayıdır. Yükselmesi de alçalması da bir kılcallıktır arkadaşlar. Onun için bakın küp şekerin çayı içine doğru çekmesi. Hemen küp şekeri hafiften çaya dokundurduğumuzda böyle yukarı doğru tutarken bile arkadaşlar ne yapıyor? Bu aradaki gözeneklerden yukarı doğru hemen yükselmiş. Yani sıvıyı böyle emmiş, çekmiş oluyor. İşte o aradan gitmesi kılcallıktan kaynaklanıyor. Yine kumun ıslanması. Kumun tabanında arkadaşlar bakın sıvı olduğunu düşünün. Üst tarafa doğru aralıklarda kılcallık özelliğinden yukarı doğru çekerek üst tarafı da ıslatmaya başlıyor. Yani kumun ıslanması alttan yukarı doğru bu şekilde kılcallığı kullanıyor. Hatta bazı kayalarda bakın taşların aralarından ağaçların çıktığını görürsünüz. Neden? Çünkü işte aralarda kılcallık özelliğini kullanıp alttaki sıvılar yukarıya yükselmiş oluyor. Yine mumun fitilinin parafini çekmesi. Arkadaşlar bakın Şimdi burada mumun birkaç halini birlikte görebiliyorsunuz. Bakın burada katı hali var. Eğer burayı yakarsanız arkadaşlar haliyle bu eriyor, sıvıya dönüşüyor. Bu ipin içerisinde hop ne yapıyor? Yukarı doğru yükseliyor ve burada sıcaklığın fazla olduğu yere gelince de artık sıvı giderek buhar oradan gaz haline geçip oradan da yanmaya başlıyor. İşte neredeyse bütün hallerini görmüş olduk arkadaşlar fitilin. İşte bu ipin içerisinde yükselmesi kılcallıktan kaynaklanır. Mesela kumaşlarımız da suyu çeker, emer. Bu da ondan, yani kılcallık özelliğinden kaynaklanır. Yine süngerin veya peçetenin suyu çekmesi, değil mi? Fil genelde, fili böyle resmediyorlar. Yani burada arada gözenekler var arkadaşlar. Biz görmesek dahi peçetenin içerisinde veya süngerin içerisinde ne oluyor? O aradaki gözeneklere girip kılcallık özelliğinden dolayı kendisi girip bu şekilde suyu çekiyor, emiyor. Bu da kılcallığa günlük hayattan bir örnektir. Beşinci soruda bir birim dönüşümü söz konusu. 0,5 ton kaç kilogramdır şeklinde sorulmuş ve MEB kitabını açıp baktığınız arkadaşlar bu birim dönüşümüyle alakalı hem hacim yönüyle hem kütle yönüyle verilmiş. Bu MEB kitabından aldığımız bir görüntü arkadaşlar. Şimdi bakın bir tonun 1000 kilogram olduğunu burada belirtmiş bakın. 1 ton 1 kilogramsa o zaman 1 ton eşittir 1000 kilogramsa, yani 1000 katı olmuş oluyor arkadaşlar. 0,5 tonda 0,5 ton. Tonu kilograma çevirdiğimizde 0,5 çarpı 1000 kilogram diyoruz. Ve buradan da karşımıza arkadaşlar 500 kilogram çıkmış oluyor. 1000 kilogram 1 tonsa yarısı arkadaşlar 0,5 yarım ton demek. O zaman demek ki 500 kilogram olmuş olacak. Cevabımızın 500 kilogram olması gerekir. Altıncı sorumuz kenar ayrıtları 3 santim, 5 santim, 7 santimetre olan dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç mililitredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi dikdörtgenler prizması şeklinde şöyle cismimizi çizelim. Boyutları 7, 5, 3 şeklinde verilmiş. Ben de uzunlukları büyük olanlara 7, sonra burası küçük olduğu için 3 santim, buraya da 5 santim diyorum. Şimdi bunun hacmini santimetre cinsinden verdikleri için santimetre küp cinsinden bulalım. 7 çarpı 3 çarpı 5 dediğimizde 105 santimetre küp yapar. Arkadaşlar şimdi bakın mililitre soruyor. Önce bir litreye çevirelim santimetre küpü, sonra mililitreye geri döndürürüz arkadaşlar. Mililitre litrenin binde biri demek. O zaman bir kere bakın burada 1 litrenin 10 üzeri 3 mililitre olduğunu bana vermiş. Yine bakın 1000 santimetre küpün 1000 santimetre küpün de arkadaşlar 1 litre olduğunu biliyoruz. 1000 santimetre küpte 1 litre. O zaman buraya yazalım. Bakalım 1000 santimetre küp 10 üzeri 3 santimetre küp eşittir 1 litre ise arkadaşlar ben de santimetre küpü litreye çevirirken o zaman şöyle yapacağım. 1 santimetre küp de 10 üzeri eksi 3 litre olmuş oldu. Yani litrenin binde biri. O zaman burada bakın santimetre küp cinsinden verdiği için hemen burada dönüşümünü yapalım. 105 santimetre küp eşittir 105 çarpı 10 üzeri eksi 3 litre yapmış oldu. Şimdi gelelim mililitreye. Litreyi mililitreye çevirirken ne yapıyoruz arkadaşlar? Litreyi mililitreye çevirirken içerisinde 1000 tane olmuş oluyor. O zaman bunu 1000'le çarpmış oluyorum. Yani 1 litre, şöyle yazalım. 1 litre 1000 mililitre olduğu için o halde dönüşümü şöyle sağlayacağım. 105 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı bu da 10 üzeri 3 yapıyor. 10 üzeri eksi 3 ile 10 üzeri 3 birbirlerini götürüyor. Ve karşımıza arkadaşlar 105 mililitrelik bir hacim karşımıza çıkar. Cevap 105 mililitredir. Yedinci sorumuzda kütlesi 500 gram ve hacmi 200 santimetre küp olan katı bir cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öz kütle yani density dediğimiz D eşittir M bölü V yardımıyla bulunuyor. O halde ben burada 500 gram olarak kütle verildiği için 500 bölü hacim de santimetre küp cinsinden verildiği için 200 santimetre küpe böldüğümde karşımıza 5 bölü 2 yani 2,5 gram bölü santimetre küp şeklinde bir yoğunluk değerine ulaşmış oluruz. Yani kütleyi hacme böldüğümüzde karşımıza öz kütle çıkar arkadaşlar. İkinci yazılı senaryomuz burada bitti arkadaşlar. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı lütfen tanıtmayı unutmayalım. Çünkü kanalımızda çok aşırı miktarda soru çözümleri ve konu anlatımları var. 17.000'den fazla soru çözümü var arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar.